Olamaz, anahtar eğilmiş. Peki şimdi kilit nasıl açılacak? Acaba Yaş, Arpita'nın bileziklerini geri mi istiyor? Teşekkür ederim.
Ansh, Palak ve Payal'la kaynaşırsa eğer, Arpita gelin onun için endişelenmez. Böylece Yaş'a daha fazla vakit ayırabilir. Çünkü bunu yapmak zorunda.
Benim aptal kardeşim bütün dolabı değiştirmiş. Hiçbir şey yerli yerinde değil.
Çok özür dilerim, çok üzgünüm. Bir an düşünemedim.
Olasılıkla bu evliliği oğlun için yaptın Arti. Ama şunu unutma. Çocuğunun mutluluğu ailemin mutluluğu arasına girmemeli.
Bahar Yeli yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.